Alım yolcu edelim.
Bu, bugün Tiran'dan ayrılıyorum. Size gitmeden önce böyle bir yol videosu çekeyim. Taksiden. İki özel arkadaş beni havalimanına bırakacak.
Evet.
Tiran yollarını görüyorsunuz. Bugün cuma günü, mübarek gün. Tiran güzeldir. Bütün Avrupa kentlerinden daha güzel, temiz, bakımlı. Bilginiz olsun buraya gelirseniz. Ama davetiyesiz kesin gelmeyin. Havalimanından geri gönderilebilirsiniz. Tanıdık yoksa burada gelmeyin. Boşuna paranız gitmesin. Ee, gelmek isterseniz Kosova e, karayoluyla girmeyi deneyin. Gönderilmezseniz de Kosova'dan Sırbistan'a ya da Bosna Hersek'e geçebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, Tiran güzeldi. Samila, Atika kafeye gidin. Ee, Vore, e, Dures tarafını dolaşın. Oralar da güzeldi. Ben dolaştım. Şu şekilde yolu gösteriyorum size. Şu anda Man servisinin oradan havalimanına doğru gideceğim. Beni takip etmeyi unutmayın. Videonun devamı gelecek.
Dhe atë që tash, ora njëmbëdhjetë, hala. Ja.
<clears throat> Evet, şimdi bir benzinlikte durduk. Havalimanına devam edeceğiz. <clears throat> Sakın havalimanından yürümeye falan kalkmayın. Servise binin. Çünkü merkezle arası on yedi kilometre. Vora ile arası on bir kilometre. Bu bilgileri saklayın. Taksiye binmeyin, otuz eurodan aşağı para vermezsiniz. Bilginiz olsun. Devam edeceğiz.